İçiyoruz. Gündüz yalakalık, yağcılık, dalgavukluk zirvede. İşine gelene göre, menfaatine göre aman çatışma çıkartmayalım. Çatışma derken savaş demiyorum. Yani adama bir kardeşim işte Allah var, peygamber var. Ya bana ne şimdi Allah varsa şimdi ben inanıyorum da bu inanmıyor. İnanmazsa inanmaz. Adam cehenneme gidecek, giderse gitsin cehennemin dibine kadar. İslam böyle demiyor ki buna. Buna da bir yaklaşımla yanaşsak ne olur yani? İyilikle insana yanaşsak. Ondan bile korkuyor ya. Gece sabaha kadar uyursan gündüz de böyle efendim bana neci olursun. Gece teheccüde zikirde olursan gündüz de bizim Efendi Hazretleri gibi gel bakayım buraya sen. Namaz kılıyor musun? Oruç tutuyor musun? Niye böyle dar giyiyorsun? Efendim Ramazan günü niye oruç yiyorsun? Mübarek her işe karışır. Ne dediler gençler? Hoca işine bak işine dediler ona. Komünistler toplanmış 80 öncesi. Kartal Limanı'nda. O da ne dedi? Ben işime bakıyorum dedi. Allah beni size vaaz etmek için iş verdi bana. Baktılar ki bu hoca gitmeyecek ya. Ne desek gitmiyor. Sen biliyor musun dedi bir tanesi, Rusya'nın ne kadar atomu var. Rusya da batmak üzere yani. Onda ama o zaman çok Rusya'yı güçlü zannediyor. Bizim gençleri aldatmışlar. Ne kadar dedi? Bir atom atar dedi böyle İstanbul'u siler. Dedim ki diyor İstanbul'un nesini siler? Kayası durur, dağı durur, denizi durur. Üstündeki tozları kaldırır. Ah durdum canıma. Peki Allah'ın ne kadar kuvveti var biliyor musun? Hiç Allah'tan bir şey bilmiyor ki. Onlara Rusya öğretmişler. Şimdi de Amerika'yı öğretiyorlar. Başka bir şey yok. Şimdi Rusya'nın biraz şeyi bitti. Dönemi. Şimdi Amerika şöyle şöyle teknoloji. Ve mâ emrunâ illâ vâhidetun kelemhin bil basar. Bizim kıyamet işimiz. Bak güneş dökülüyor, yıldızlar dökülüyor, ay dürülüyor. Bütün dağlar pamuk oluyor, hallaç pamuğu gibi havaya savruluyor. Denizler kaynatılıyor, kızılıyor, birbirine fışkırtılıyor, taştırılıyor. Neler neler, bütün insanlar öldürülüyor, diriltiliyor. Bütün bunlar ne kadar zamanda oluyor diyor. Senin gözünü açıp kapayıncaya kadar. Onu da misal olarak söyledim Allah buyuruyor. Daha da yakın. Şu nedir? Allah'ın yaptığı işe bak, güce bak. Bir de gidiyor Rusya'nın gücünü anlatıyor. İşte çekinmemek meselesi. Gece sabaha kadar efendi mübarek teheccüd kılar, gündüz akşama kadar vaaz eder. O neden çekinecek? Allah'ı bilen kimseden çekinir mi ya? Dünyanın Amerika'sını, Rusya'sını, gavurunu karşısına diksen, ben inanıyorum, vallahi hepsine ben Allah'ımı tanırım der. Hiç sizi tanımıyorum der. Öyle bir insan ya. Neden? Allah adamı. Allah bilgisi, marifetullah, Allah'ı tanıma vasfı onu kaplamıştır. Bizde yarım, yamalak, işimize geldiği noktada zora geldi mi bir şey oldu mu hemen taviz, taviz, taviz. Olmaz. Evet, ne yazıyor?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ve ümmetinin, bu kıymetli ümmetin hakkında tabii Tevrat'ta geçen bu sıfatlar Efendimiz gelinceye kadar Tevrat'ta selametle kaldı. Çünkü o zaman ortada başka bir şey olmadığından onlar bunu değiştirme ihtiyacı hissetmediler. Ama ne zaman İslam geldi hemen başladılar bu sıfatları değiştirme. Efendimizin sıfatlarını Deccal'ın sıfatlarıyla değiştirdiler. Şimdi Deccal hakkındaki sıfatları alıyor komple, Efendimizle ilgili bölüme koyuyor, onu monteliyor. Tevrat bu halde şu anda. Deccal da Yahudilerden zaten çıkacak. Efendimizin vasıflarını götürüyor, Deccal'ın yerine koyuyor. Allah! Adamlar kitaplarıyla böyle oynadılar. Allah da müsaade etti. Çünkü onların dinini koruma, kitaplarını muhafaza sözü vermemişti zaten. O bir dönemlikti. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çıkınca bunları gizlemek için çok mücadele verdiler. Ama o mücadeleleri de sökmedi, para etmedi. Şimdi İslam alemi olarak ve İslam alimleri olarak bütün dünya onların bu tahrifatından, tagyiratından, bu değiştirmelerinden haberdar mıdır? Haberdar. Onlar burada köşeye sıkışmış mıdır? Sıkışmıştır. Hak olan kitabı çıkarın dendiğinde çıkarabiliyorlar mı? Çıkaramıyor. Hala bazı nüshalerinde bile Faraklit.